Riot, bu son şansın. Siz de farkındasınız, Valorant son 2 yıldır falan eskisi gibi hissettirmiyor. Riot oyuncu sayılarını direkt olarak paylaşmıyor ama sosyal medyada oyun izlenmelerinin aşırı düşmesi ve kariyerlerini bu oyunun üstüne kurmuş olan dünya çapında içerik üreticilerinin bile teker teker içerik yokluğundan ya da izlenme sayılarının düşüşünden dolayı üzüle sıkıla oyunu bıraktığını açıklaması oyuncu sayısının ve oyuna olan heyecanın bariz şekilde düştüğünü gösteriyor bence bize. Ben de sektörden arkadaşlarla konuştuğumda pek ümitli göremiyorum kimseyi. Urcan kankam, gel birlikte bir Valorant videosu yapalım ha? Ha Urcan? İnsanlar nedense gördüğüm kadarıyla bunun oyuna eskisine göre daha az yenilik gelmesiyle alakalı olduğunu düşünüyor ama bana kalırsa durum hiç de öyle değil. Yıllardır bazısı daha çok yeni eğlence modunun gelmesi gerektiğini söylüyor. Zaten bir kısım oyuncu maç tekrarlarını izleyebileceğiniz bir demo sistemi için kafasını yedi peynir ekmekle. O da geldi işte, kaçınız indirip de bir maçınızı izlediniz Allah aşkına? Bu muymuş problem? Oyun yine eskisi gibi eğlenceli hissettirebiliyor mu bu sayede? Asıl problemin yanında bunlar sadece lüks eksikliklermiş gibi hissettiriyor bana uzun süredir. Yani yanlış anlamayın, yılın en büyük olayının e-spor turnuva finalini finanse etmek için 1500 liradan satışa çıkan bir Vandal skin olması insanın birazcık ağrına gidiyor. Ama asıl problem bu bile değildi hiçbir zaman. Asıl problemi size anlatmayacağım, yaşatacağım şimdi. Okuldan gelmişsin, eğlenmek için Valorant'ı açıyorsun. Dereceli maça giriyorsun, nihayet derece atlama maçı. Takımda kimse gözcü almadı diye birazcık strese giriyorsun ama olsun, hala pozitifsin. Maç başlıyor, şöyle B bölgesine gidip savunmaya başlıyorsun orayı, çok tatlısın. Karşı Brim olduğun bölgeyi sisleriyle kapatmaya başladı. Belli ki sana geliyorlar, heyecan dorukta ama sen aim geliştirme videoları izlemişsin bir sürü. Aim'ine güveniyorsun, kim gelse vurursun. Vurursun değil mi? Bok vurursun. Sislerden sonra Vyse ve Fade ta 10 kilometre öteden ulti atıyor. Önce 500 lira harcadığın Vandal skin'e veda diyorsun, sonra da duyma yetine. Artık pistollü ve sağır bir adamsın. Diyorsun ki bari kaçayım kurtulayım buradan. Tam kaçacakken arkandan bağırarak bir şey geliyor. Pistolle kırmaya çalışıyorsun ama pistolün hasarı yeter mi oğlum onu kırmaya? Bir de o ısırıyor seni. Şimdi artık silahsız, sağır ve kör bir adamsın. Ya diyorsun şuradan bir çıkabilsem takımımla birlikte geri alırız burayı ama nafile. Çünkü üstüne bir yetenek daha geliyor. Onun yüzünden artık hareket de edemiyorsun. Orada çaresizce beklerken rakip Brim e-spor maçından öğrenip ezberlediği bir piksele bakarak yan map'ten tam üstüne bir yanıcı bomba atıyor. Artık silahsız, sağır, kör, felçli ve yanmaya mahkum bir adamsın. Halbuki sen silahla rakip vurma oyunu diye başlamıştın Valorant'ı, hatırlıyor musun? Ki eskiden öyle bir oyundu da. Belki bir sürü para harcayıp çok güzel bir oyuncu mouse almıştın.
Bir sürü oldular lan iyice. Şuna baksana. Saçma sapan.
Saatlerce emek verip aim yeteneğini geliştirmiştin.
7 gün gibi kısa bir sürede bile aim'inizi potansiyelinizin en üst seviyelerine çıkarabileceğiniz
O rakiple bir karşı karşıya gelebilsen hepsini vurabileceğini biliyordun ama Valorant artık öyle bir oyun değildi. Valorant artık e-sporcuların daha derin taktiklerle izlemesi daha eğlenceli e-spor maçları oynayabilmesi için böyle bir oyundu.
Tell me right now, did this person have any chance in hell to play the game? Bro.
<laughs> Tell me right now. Look at this. What do you do?
Şimdi B'yi tutamadığın için takımdaki 4 diğer oyuncudan ağza alınmayacak laflar işittiğin gibi sıradaki rounda kadar da Reels izleyeceksin.
Gibi.
İyi seyirler.
Şimdi Valorant'ın ilk çıkış zamanı benim için çok heyecanlıydı. Hepimiz için çok heyecanlıydı da. Çünkü Counter Strike'tan biraz daha farklıydı. Ama şu an artık karakter yetenekleri üstüne sadece bir oyun oldu. Yani silahı nasıl kullandığının çok bir önemi kalmadı.
Neyse, saldırı takımına geçtiniz. Ümitler azalmış olsa da hala diri. Neon oynuyorsun, bu sefer sen B bölgesine girmek istiyorsun. TikTokçuları izlemişsin tabii, hepsi mouse'larını random çevire çevire hoplayıp hoplayıp kayı veriyorlar, vuruyorlar milleti. Sen de yapacaksın aynısını biliyorsun. Ama rakipte iki gözcü var, ne alakaysa. Vyse'ın yanında bir tane de Cypher var. Takım arkadaşın Skye'a sesleniyorsun, şuraya bir kurt at da Cypher tuzağı varsa yerini görüp kıralım, ben de içeri dalayım. Oğlum kime anlatıyorsun? Unuttun mu B'yi tutamadın, kavga çıktı, susturdunuz birbirinizi. Skye duymuyor ki seni artık. Neyse, flashları smoke'ları atıyorsunuz. Sen de tuzak olmadığını ümit ederek dalıyorsun içeri izlediğin TikTok'lardaki gibi. Ama ne şans, seni oraya yapıştırdığı yetmiyor. Bir de sisin arkasından bütün çaresizliğine görüyor seni, bir mermisine bakıyorsun. Eline sağlık, bomboş bir roundtu. 3 dakika daha Reels hakkı kazandın. Valorant'ın ilk zamanlarındaki gibi hissettirmemesinin en büyük sebebi bu. O zamanlarda oyun gerçekten silah kullanımının en önemli unsur olduğu, karakter yeteneklerinin ise bu konuda sadece yardımcı rolü üstlendiği bir oyunken yıllar içinde gelen yeni ajanlar ve meta değişiklikleriyle bu temelden tamamen koptu ve kimse kusura bakmasın, insana keyiften çok öfke, bıkkınlık ve sıkıntı veren bir hale geldi.
Ben biraz sıkıldım ya Valorant'tan. Ne yalan söyleyeyim. Biraz ayağımın geri geri gitmeye başladığını fark ettim. Biraz kendi kendimi bir yere sıkıştırdığımı fark ettim. Ve bunu çözemiyorum. Düzeltemiyorum. Farklı bir hale getiremiyorum. Sıkılmadığım bir hale getiremiyorum.
Ya ben mesleğim bu olmasına rağmen günde 5 saat bu deneyime katlanamadığım için yayınlarıma ve YouTube videolarıma ara verdim. Siz düşünün.
Ben geçen ay iki tane yayınımdan şey çıktım. Arkadaşlar ben iyi hissetmiyorum. Ben katlanamıyorum artık galiba. Kapatıyorum yayını diye 40. dakikada kapattığım yayınlar oldu.
Halbuki dönüp CS'ye baktığımda mesela oyunun yıllardır temellerinden kopmadığını ama bunun da oyunu aşırı keyifli olmaktan geri tutmadığını görüyorum.
Pushing in.
Gerçekten silah kullanma yeteneğim bana yetiyor. Bir tane bile bomba ezberlemeden oyundaki en yüksek seviyeye çıkabiliyorum saf silah yeteneği.
Bir kapı.
Yani neymiş, oyunu geliştirmek ve eğlenceli tutmak temellerinden koparmak demek değilmiş. İşte Riot nihayet bunun farkına varmış gibi duruyor. Geçtiğimiz gün gelen dev güncellemeyle oyunun bahsettiğimiz konudaki dengeleri baştan aşağı değişti. Öncelikle silah kullanımı çok daha tutarlı bir hale geldi. Normalde rakip oyunların aksine Valorant'ta silah tepmesi tamamen ezberlenebilir bir paterne sahip değil. İlk birkaç mermiden sonra mermi dağılımı tamamen rastgele oluyor ve bu da sprey atmayı, yani silahı taramayı bir seçenek olmaktan bile çıkartıyor. Bu yüzden belli bir seviyeden sonra bütün silah kapışmaları şöyle görünüyor. Ama Riot, Bulldog, Vandal ve Phantom'ın sekme paternini çok daha ezberlenebilir ve daha kontrol edilebilir şekilde değiştiriyor. Yani artık silahlarda ustalaşmak daha az şans, daha fazla yetenek gerektirecek. Gelelim oyunun demin bahsettiğimiz sorunlarını çözecek büyük değişikliklere. Riot Games de nihayet ajan yeteneklerinin haddini aştığını fark etmiş. Bundan sonra Valorant'ta öyle bol keseden yetenek spamlemeci olmayacak. Yeteneklerinizi kullanmadan önce bundan sonra çok daha dikkatli düşünmeniz gerekecek. Çünkü hemen hemen bütün ajanlar bu konuda önemli oranda zayıflatıldı. Sersemletme yetenekleri artık çok daha kısa süre başınızı döndürecek. Omen, Reyna, Fade gibi ajanlardan körlük yediğinizde artık eskisinden çok daha uzun bir mesafeyi görebileceksiniz. Eskisi kadar çaresiz hissettirmeyecek.
Reyna ultisi gibi silah kullanımını hızlandıran yetenekler çok daha yavaşlatıldı. Breach, Fade gibi geniş alanlara ulti atabilen ajanların ise ulti alanları çok çok daraltıldı. Yani tek ultiyle bütün bomba alanını alma garantisi ortadan kalktı. Artık hala içeride bir şansınız var. Öncü ajanlarının round içinde yeniden kullanabildikleri E yeteneklerinin bekleme süresi 20'şer saniye uzatıldı. Yani öyle rastgele bir fake atmak için Sova okunuzu harcamadan önce artık 10 kere düşünmeniz gerek. Alarm bot, kankuş ya da Sage duvarı gibi kırılabilir ajan yeteneklerinin genelinin canı düşürüldü ve artık çok daha hızlı kırılabiliyor. Cypher bile artık eskisi kadar korkunç ve kitleyici bir ajan olmaktan çıktı. Tuzağına yakalandığınızda artık direkt olarak değil, tuzak patladığında yerinizi gösterecek ve bu patlama artık sizi sersemletmeyecek. Astra ve Omen zayıflatmaları, Yoru zaten neredeyse oyundan silindi falan filan, bu böyle gider. Kısacası bundan sonra Valorant'ta yeteneklerinizi çok daha dikkatli kullanmanız gerekeceği gibi ajan yeteneklerinizden çok silah kullanım yeteneğinize yaslanmanız gerekecek ve Riot da tam olarak bunu amaçlamış. Güncelleme gelir gelmez oynadım ve beni çok şaşırttılar iyi anlamda. Çünkü normale göre bayağı radikal değişiklikleri içeriyor. Gerçekten az da olsa oyunun o hantallığı, yoruculuğu çözülmüş. Bu güncellemeyi ilk duyurdukları andan beridir topluluk oyunu CS'ye döndürdüklerine dair bir eleştiri yapıyor. Ama eğer siz de benim gibi Valorant'a bir süredir girmiyorsanız bu güncellemeyi indirip bir tekrar şans vermenizi öneririm. Fakat hala yeterli değil. Hala şu sahneye tam olarak çare olunamadı. Dolayısıyla umarım oyunu düzeltmeye yönelik bu ilk gerçek adımında devamı gelir. Valorant'ın bu çözüm arayışı daha keyifli ve tutarlı bir oyun deneyimine varacak diye umuyorum. Aynı geçmişte olduğu gibi.
Büyük 1.07 güncellemesi Vandal silahına hatırı sayılır bir güçlendirme. Bununla birlikte pompalı tüfeklere gelmekte olan, eğer ki olduysa güncelleme ile ilgili yorumlarınızı belirtmeyi. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve sizin için yararlı olmuştur.
Ve özel...
Ben Hellian, ben Hellian, ben Hellian.
Ben Hellian, VALORANT ve CS videoları iki kanalda da eş zamanlı olarak devam edecek.